Yalnız seni teklerim. Tekleyemedim. Buradan çıkmam lazım. Eyvah. Ölmeyeyim, ölmeyeyim lütfen, lütfen, lütfen. Hayır. Arkadaşlar selam. Bugün ilk kez farklı bir rolde hero atıyorum. Claude oynuyorum. Mid'de çift buff ile hyper carry yapacağım. Umarım üstesinden gelebilirim. Söylemiştim, birkaç hero dışında bütün hero'ları oynayabiliyorum. Oynayamadığım hero'larla da birazcık üzerinde çalışırsam oynayabilirim. En üst düzeyde oynamaya çalışacağım Claude'u da. Umarım başarırım. İki takımın da pickleri gerçekten çok güzel. Tamamen meta pick'i, yani şu on pick'e de baktığımda gerçekten çok güzel maç olacak.
Welcome to Mobile Legends!
Q skill'imizle başlıyoruz.
Five seconds till the enemy reaches
İkinci skill'i açıp bir şey olursa kaçarım falan diye düşünmeyin. Minyonlardan stack alıp hızlıca farm'a itmeniz gerekiyor.
deployed.
Ben yine de mana itemi alayım da büyücülerdeki gibi biraz bana yardımcı olsun. Daha sonra orman itemini alacağım.
Okay.
Mana botu kalmış bu build'imde. O yüzden bekleme süresini önereceğim bir süre sonra. Şuradan stack'imizi alalım. Mid'de oynarken on stack'te kalmak çok basit. Claude bu yüzden çok güçlü. Her taraf orman, minyon. Çok rahat on stack gezebiliyorsunuz sürekli. Karşının buff'ına gidebiliriz buradan. Çok hızlı orman dönüyor. Saldırı hızı on stack'te aşırı hızlı olduğu için. Gerçekten çok hızlı orman dönüyor. Çok da mobil bir karakter. Zor durumlardan çok kolay kaçabiliyor. Yani metanın en güçlü hero'larından birisi. Hemen mid'i ittirelim. Onlar da bizim red'i çaldılar. Şöyle stack'imi tamamlayayım. Güzel. Yani mid'de blue aldığımız için mana botuna gerek kalmıyor. Böylece bekleme süresi botuyla skill'lerimiz cidden inanılmaz hızlı dönüyor. Bu yüzden çok O P aslında. Şu an çift buff'la burada savaşabilirim. Biraz hasar vuracağım. Çok güzel tuttuk Kimi'yi. Buraya ulti açabilirim şöyle. Çok güzel hasar bırakıyorum. Hop. Güzel. Bunu da keserim. Şöyle dodge'layayım. Tam üstüme gelmedi. Hadi. Öleceğim yalnız. Oraya bir geri döneceğim. Hop, ben geldim kardeşim. Selamun aleyküm. Güzel abi. Çok güzel başladık iki kill'le. Bakın mana botu önermişim. Bu ilk de o kalmış.
Hemen üst koridora gideyim. Oradaki yengeci de alacağım. Sürekli farm arkadaşlar. Farm kill, farm kill, farm kill. Kartopu etkisini yakalamak diye bir, bir şey var. Nedir bu? Yani başta bir kill alıyorsunuz. Daha sonra sizi durduramıyorlar. Sürekli büyüyorsunuz. Hani kartopu yuvarlandıkça büyür ya. O şekilde. Şurayı ultimle hemen temizleyin. Ultinizi böyle minyonlara atabilirsiniz hızlıca ittirmek için. Stack alacak yer kalmamış. Aşağıdaki fight'a gidebilirim. Ama önce şurayı bir ittireyim.
Turtle resurrecting soon.
Şöyle stack'imi alacağım. Keseceğim bunu. Güzel. Kimi keseceğim buradan da şöyle. Hadi oğlum. Bunu klonumla keseceğim. Hadi bakayım. Çok güzel. Cool bir hareketti. <laughs> Hadi üçte üç oğlum. Olsun. Güzel abi, çok öndeyiz. Hemen kaplumbağayı da alalım. Blue'ları vardır bu arada. Bunu hemen çalayım. Hmm. Yalnız seni teklerim. Tekleyemedim. Buradan çıkmam lazım. Eyvah. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim lütfen lütfen lütfen. Hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Hadi bakayım kardeşim. <laughs> Tamam, çok güzel oynadık. Sorun değil ölmemiz. Bildiğin maymun ettim adamları. <laughs> Çok zevkli bir hero. Elinize alıştıktan sonra mekaniklerine hakimseniz gerçekten çok eğlenceli. Tutulması çok zor. Aşırı hareketli, aşırı hızlı farm yapıyor. Yani alan hasarı vuran bir A D C. Bilmiyorum, en güçlü A D C'lerden biri cidden. En güçlü hero'lardan biri hatta. Dünyalar kadar nerfleseler de hero bitmiyor. Çünkü hero'nun ilk itemi canavar avcısı kılıcıyla hero o kadar uyumlu ki cidden ne kadar nerf atsalar da hero yine de çok güçlü.
Battle spell in cooldown.
Saflaştırmanın gelmesini beklesem güzel olur.
Şurayı da ittireyim. Bu şekilde koridorları hemen ittirin arkadaşlar. Hızlıca farm yapmaya bakın. Sürekli kill peşinde koşmayın. Bunu keselim bu arada. Çok öne çıktı. Gel kanka. Öldü, güzel. Change öne çıkınca kafasına vurun abi. Change'e sürekli gank atın yani. Çünkü hero'ya gank atmazsanız sonra başınıza bela olur, söyleyeyim. Sürekli on stack gezmeye çalışıyorum. Buna biraz vurayım ya şöyle. Safım var. Onu keseceğim. Kufrada kaldı, sorun değil. Şöyle çıkayım da bir tur. Geri döneceğim oraya bu arada, hop. Şöyle stack aldım. Biraz ultileyim, hem minyon iteyim. Adamı da kesmiş oldum minyonu iterken. Gerçekten çok iyi. Şuradan da bir stack alayım. Bir oradayım bir buradayım yine. Oo, çok güzel sarımız var. Hop kardeşim. Gerçekten çok zevkli hero. Mobil hero'ları çok seviyorum. Build klasik arkadaşlar. Klasik Claude build'ini biliyorsunuz. Yani en güçlü build o zaten. Ben her zaman o üç itemi alıyorum. Üçü de birbiriyle aşırı uyumlu oluyor çünkü. Şuradan da stack alayım. Gördüğünüz gibi sürekli haritada farmlıyorum arkadaşlar. Hero çok hızlı farmlıyor. Bunu kullanın. Yani kimi bu şekilde haritadan her yerine ulaşamaz. Orayı toplamam lazım. Güzel, buradan stack aldım. Gelin bakayım buraya. Şöyle ultileyim. Kimiye gireceğim aslında şöyle. Ölmem, burada safım da var. Şuradan geri gireyim. Hadi oğlum. Güzel. Bu da öldü. Nice.
Double kill.
Farmlamaya devam.
Our turret has been destroyed.
Stack'imiz bitti. Orman kalmadı. O kadar ormanları alıyoruz ki. Stack yapacak yer kalmadı. Şuraya bir göz atayım da.
Okay.
Bunu çalarım. Hatta tek atarım kimiye şu an. Çok öndeyim. Hasara bakın. Bu tarafa dönmeyeceğim. Buradan gideceğim. Biraz kanser oynayacağım bu şekilde. Oo, fiske miske hayırdır kardeşim. <laughs> Hop, geri geldim, selam. Bunun ölümsüzlüğünü alalım. Safım var. Güzel. Biraz daha oynayacağım buraya. Hop. Kardeşim dodge mekanik. Bunu da keserim bu arada. Geri gireceğim oraya. Hadi bakayım. Şu skillini yemezsem. Gel oğlum buraya. <laughs> Hop, geri buradayım. Gerçekten çok eğlenceli ya. Hero çok güçlü arkadaşlar. Geri kalan tek kısım mekanik. Hero'ya elinize alıştırın. Hızlı oynamaya elinize alıştırın. Bu klon mekaniğine alışın. Daha sonra gerçekten çok güzel işler çıkarırsınız. Mesele el alışkanlığı cidden. Benim elim alışık değil ama mekanik hero'lar oynadığım için mekanik hero'lara elim ısınık. Yani şu an ultimizle aşırı şekilde eritiriz herkesi. Şuradan mı geçecek o? Şuradan stack alayım. Çıkacağım buradan. Safım yok. Riske atamam. Şuraya bir ulti açabilirim ama. Güzel hasar vurdum. Bunu keseceğim. Güzel. Bunu da keserim ha. Hadi hadi hadi. Dön abicim, güzel. Aa, öleceğim sanırım ya. Maşa sen adamsın kardeşim. Gördünüz mü? Adama skill attığı için adam bana vuramadı. Ölmem burada yalnız. Hadi oğlum manyak, çok güzel. <laughs> Orada güzel skill attı. Lolita bana stun atamadı. Teşekkür ediyorum. Ben de gireyim madem girdin kardeşim. Geliyorum. Şöyle biraz şımaralım abi. Hak ettik şımarmayı da öldük sanırım şımarırken. Hop. Güzel. Ulti atacak ya. Geri dönmeyeceğim. Dönsem de ölürdüm. Ama aslında denemeye değerdi. Keşke dönseydim. Bilmiyorum. Bir canım vardı. Her türlü ölürdüm. Bu arada olaya bakar mısın? Mana yenileme aldım diye başta param olmasına rağmen ölümsüzlük önerisi gelmedi. Orada alamadım ölümsüzlüğü. Mana yenileme başımıza bela oldu arkadaşlar. Yazık oldu.
Athena da alabilirim aslında. Ama ölümsüzlük alacağım. Araya girersem bir şekilde ne bileyim arada kalırsam ölümsüzlükle tekrar doğmak istiyorum. Ölümsüzlüğümü olur da alırlarsa daha sonra satıp Athena'ya çeviririm. Kimi ve Change için. Jawhead'i zaten dodge'larsınız. Hani karşıda iki büyücü var, bir tane de Jawhead var. Bu durumda zırh çıkmanıza gerek yok. Bir tanesini dodge'layacaksınız, bir şey yapacaksınız. Diğer ikisine karşı defans almak daha mantıklı. Şimdi ölümsüzlüğüm var diye beni nasıl kesecekler diye düşünüp düşünüp duracaklar. Ölümsüzlük O P abi. Geliyorum kanka. İsteğim yok ama ya. Saf basıyorum ama çalışmadı. Şuraya biraz vurayım. Ölümsüzlüğüm var, ona güveniyorum. Tamam, güzel. Çıkacağım buradan. Daha şöyle geri gireyim. Güzel. Orada saflaştır bastım ama bukta kaldı. Bazen bukta kalıyor son zamanlarda. Yani çözemedim. Bir de özellikle bekletip sonradan bastım Atlas çektikten sonra. Ama işe yaramadı. Lord'u alalım hemen.
Our turret is under attack.
Oo. Çalsa kötü olurdu. Lord'la girdiğimizde bitecek. Yani bir tane ultime bakıyor. Saflaştırmada kırk saniye, o zamana gelir herhalde. Şuradan stack alayım, geliyorum. Oo, Faşa zaten hepsini tekledi abi. Güzel. Yani oyun bitecektir. İki kişi kaldı sadece. Stack'im bitti. Stack bitmesi cidden sinir bozucu ama onu söyleyeyim. Ona girsem yok, safı varmış. Stack'iniz bitince böyle hero birden ağır çekime giriyor. Sinir oluyor insan.
Your team, Your team destroyed a turret.
Oyun burada biter. Biraz vurayım şöyle. Arkaya geçebilirim ama tuttular yine ya. Neyse, oyun bitti zaten. Yani güzel bir oyundu bence. Ben çok eğlendim. Ayrıca yani gayet güzel oynadığımı düşünüyorum Hero'yu. Tam kapasite. Bayağıdır oynamamama rağmen bence iyi iş çıkardım. Yani bildiğim ipuçlarından da bahsettim arkadaşlar. M V P'yiz on üç nokta dört. on sekiz iki yedi. yirmi beş skorda etkimiz var. yirmi dokuz skorun yirmi beşinde. Bu build'im bu şekilde.
Gayet güzel, çok zevkli bir oyundu arkadaşlar. Umarım izlerken sizler de eğlenirsiniz. Hasarımı da göstereyim. doksan K. Çok güzel bir hasar miktarı. yüzde kırk dördünü biz vurmuşuz takımın hasarının. Bu şekilde Claude Hyper Carry cidden Hyper Carry arkadaşlar. Claude on numara hero. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok öpüldünüz.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.